Herkese merhaba, bugün taş ekmeği tatlısı yapıyorum. Şerbetle başlayalım. 2,5 su bardağı suya 2 su bardağı şeker koyuyorum. Karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Karıştırma kabına 2 su bardağı sütü, 3 su bardağı suyu, 3 dolu yemek kaşığı yoğurdu, 2 tane yumurtayı, 1 çay kaşığı karbonat ya da kabartma tozunu ve 2,5 su bardağı unu ekliyorum. Mikserle iyice karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. Şerbetim kaynamaya başladı. Bu şekilde 15 dakika kaynatacağım. 15 dakika sonra biraz limon sıkıyorum. 5 dakika daha kaynatıp ocaktan alacağım ve ılımasını bekleyeceğim. Tavaya çok az margarin koyuyorum. Kenarlar da dahil her yerini iyice yağlıyorum. Hazırladığım hamurdan 1,5 kepçe koyuyorum. Siz tavanıza göre miktarı ayarlayın. Çok kalın olmamasına özen gösterin. Dikkatli şekilde çevirin, parçalanmasın. Her iki tarafı da pişince ocaktan alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi hepsi gayet güzel oldu. Tatlınızı geniş bir tepside hazırlayın. Bir kat hamurun üzerine şerbet gezdiriyorum. Ceviz serpiyorum. İkinci kat hamuru koyuyorum. Bu şekilde 5 kat yapacağım. Daha fazla da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tatlıyı dilimliyorum. Bu tatlı Elazığ yöresine ait. Ben çok beğendim. Bence siz de çok seveceksiniz. Mutlaka yapın derim. Bu tür tariflerin devamı için kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.